Melis sütünü içti. Yüzde elimi yüzümü bile yeni yıkadım. Een, twee, drie. Dibini yerim. Kendisini atıyor arkaya. Niye atıyor kendini arkaya? Oh yedim. Neler yapıyorsun? Onları üst üste koyabilecek başka bir yer bulamadın mı kız?
Bu aralar fark ettim ki iştahım biraz da
He.
bu aralar fark ettim ki iştahım biraz kesildi.
Uuu, aferin, kapattın.
Hafif
Ay çok komiksin Melis ya. Hah. Yay, yay.
Tak gözlüğü Melis. Tak. Tak gözlüğü. Wow. Tak bakayım. Ben mi takayım? Okey. Ah, nasıl oldu? Hmm. Wow. Oh, okay.
Oh,
Hı?
De hele Wil je daar nou zo blijven staan, William?
Ama bunu da takayım.
Dansen.
Wow. İkisini de mi takayım? İkisini nasıl takacak anne? Heh. Taktım. Hey. Au. <laughs> Saç da gitti. Aa, bunda.
Ben düşebilirim.
Wow, yay! Kijk eens. Cool. Cool olduk.
Dat ben ik ook.
Okay.
Eigenlijk is er nog één grote verdwijntruc die ik moet doen.
Hey. Senin tokan nereye gitti?
Tot ziens, meneer Lageweg.
Ha, düştü.
Daar ga je.
Ay! Hangisini istiyorsun? İkisini takamam üst üste. Ah, ya. İkisi olmaz ama. Heh. Heh. Güzel mi? Yakıştı mı? Yakışmadı mı? Dur. Bunu da sen tak. Sen tak. Ne? Takmayacağım. Sen tak. Wow! Moy cici oldu Melis. Bu akşamlık yemek derdimiz yok. Çok şükür. Çünkü dünden kalma o e, bulgur pilavı var. Ispanak var. Köfteler dün bitirdik ama. Bir de yanına şey yapacağım. Ee, annemin e, annemin bana hazırladığı karnıyarık e, yemeği var. Onu fırına atacağım. Annem onu benim için tamamen hazırladı. Difrizden çıkardım. Çözüldü. Ben onu şimdi fırına atacağım.
Favoriete speelkameraadjes
Hazır yemek. Anneciğime çok teşekkür ederim buradan beri. Çünkü çok pratik oluyor.
Groente en fruit zijn veel gezonder dan zoetigheid.
Yarın belki annemler geliyor. Henüz belli değil. Um, belki gelebilirler, daha haber verecekler bana ama gelirlerse çok güzel olur, eğlenceli olur. Hem Melis de yine anneannesini, dedesini, teyzesini falan görmüş olur. Belki dayısı da gelir, emin değilim. Bugün yine böyle sakin evde. Zaten benim için daha iyi çünkü kendimi son günlerde çok yorgun hissediyorum. Zaten biliyorsunuz birkaç günden beri um, ağrılarım var, sancılarım var. O yüzden kendimi çok da yormak istemiyorum. Pazartesi bir gelsin doktora gidelim. O yüzden sakin sakin evde böyle. Ben saçlarımı banyo yaptıktan sonra şey yapmadım. Fön çekmedim, düzleştirmedim. O yüzden hafif böyle kabarık şey duruyorlar. Saçım Saçımı doğal kuruttuğumda bu yani doğal hali bu. Yani böyle hafif kabarık şey duruyorlar. Yani fön çektiğimde daha tabii ki daha düzenli, daha bakımlı duruyor ama hiç vallahi hiç canım istemedi, işte yapmadım, uğraşmak istemedim. O yüzden böyle doğal bıraktım. Birazcık daha e, kabarık oluyor o zaman. Bakayım. Wow. Sen ne yapabiliyorsun öyle?
Aferin benim kızıma. Kızım. Aynen. Aferin. Kız şimdi oradan oraya bakmaya başlar artık. Oğlum istiyor ya. Ö, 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 ö. Bir, bir, e.
Sinds Contour negenenveertig ben ik bang voor haaruitval. Oestrogeen daalt en het resultaat is dunner wordend haar en haaruitval. Met de cafeïne shampoo van Contour negenendertig is het verbluffend eenvoudig daar iets aan te doen. Contour negenendertig, de cafeïnetherapie voor het haar vanaf veertig jaar.
Nasıl güzel. Ne yapıyor bakayım arkadaşlar? <laughs> Ayağımı çarptım. <laughs> Ee, seni yerim. Bırakıyor baba. Çek kızım. Evet, Arnavut kapağını tutuyor.
Dat is pas echt plezier hebben. En ook nog muzikaal. Dat valt zoveel mee. Eigenlijk wil je nooit meer weg. Bel daarom exclusieve kaarten voor maar tien euro. Op S B S zes punt N L slash tickets.
Hmm.
Thuis is waar je helemaal jezelf kan zijn. Waar je samen op je gemak bent. En zelf lekker echt koken hoort daar natuurlijk ook
Çiçek.
Ay göbek geçmiyor.
bij.
Dur dur dur.
Met HelloFresh wordt
Seçti.
Ben mi yaptım?
Ne yok?
Bu ne yapıyor? Ne yapıyor? Bzzz. Bzzz. Bu ne? Arı sesini yapıyor bak. Bu ne? Ne o? Bzzz. Ya, kip legt een ei. Uit het ei komt een kuikentje. En dat is een kip. Tok, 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 tok. En een poesje. Ja, kip. Kuiken. Bu ne, bu ne? Bu. Çevir, bu ne? O ne? Ne yapıyor? Bzzz yapıyor. En dit is een bloemetje. Bloemetje. Bu da işte annemin bizim için yaptığı karnıyarık. Bunu ben difrizden çıkardım. Ee, çözüldü. Şimdi salçalı su döktüm üzerine ve şimdi fırına atacağım. Ee, evde alüminyum folyo yok. Yoksa alüminyum folyo üstünü kapatırdım, daha iyi olurdu ama böyle vereceğim fırına artık. Ondan sonra da e, bunun pişmesi de yakın diğer buzdolabındaki yemekleri e, ısıtacağım. Ondan sonra masaya oturabiliriz. Bu akşamlık da böyle. Melis'i banyo yaptırıyorum bu akşam biraz erken. Normalden daha erken çünkü Melis bugün uyumadı. Ee, uyumak istemedi. İlan denedi, ben denedim. Uyumak istemedi. Biz de çok da zorlamak istemedik. Olabilir yani yeterince yorulmamıştır. Zaten e, dün gece yani çok iyi uyumuştu. Zaten zaten sabah da biraz normalden geç kalktı. Ondan olabilir. O yüzden fazla zorlamadım ama erken yatırıyorum. Çünkü pilleri bitti. Onu fark ettim. O yüzden bu akşam erken yatıyoruz. Saat yediye geliyor. Daha işte yedi bile olmadı. İşte yedi buçukta uyumuş olur. Ama şimdi bıcı bıcı. Gördüğünüz gibi köpürttük güzelce. Melis Hanım'ın köpüklü banyo keyfi. Onu dolduruyor, boşaltıyor, dolduruyor, boşaltıyor, dolduruyor, boşaltıyor. Ya, değil mi? Ya. Ay. Ya. <laughs> Goed zo.
Kızım senin saçların bazı yerleri sapsarı. Yani resmen sapsarı. Hı? Ya önce bir şampuanlayalım, ondan sonra açacak anne yine. Okay? Bekler. Ne? <laughs> Come here. Ya senin yatağın. Hı. Sen bunu gördün mü? Baba bunu taktı bugün. Kalk. Ah. Gördün mü? Ah. Hii. Ah. Ah. Bunu taktı da istediğim gibi olmadı. Çünkü ben bunu böyle çiçek gibi şöyle indirmek istiyordum. İlan şu şekilde getirmiş ama olsun, bu da güzel. De. Hı? <laughs> Oldu mu? Boz kijk. Melis boos kijken. <laughs> Daha yap. Where is Melis? Melis gitti. Melis gitti. Daar is Melis. Aa, Melis yok. Melis yok. Melis gitti. Daar is Melis. Melis yok. Melis gitti. Aa, daar is Melis. Melis yok. <gasps> Melis gitti. Melis yok. Daar is Melis. Ah, mooi. Bak bunu kapattığımızda böyle oluyor. <gasps> Aa, mooi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.